Agoslardan Allah razı olsun. Hak Teala milletimizi korusun. Fitnecilere fırsat vermesin. Birliğimizi, dirliğimizi ve düzenimizi bozmasın. Türk milletini dünya durdukça yaşatsın. Müslümanları korusun. Ülkümüzü muzaffer kılsın. Ülkücüyü gözetsin. Himmetini üzerimizden esirgemesin. Zalime göz açtırmasın. Zulmü defetsin. Eş başkanların musibetlerinden bizi muhafaza etsin. Kardeşliğimizi bozmasın. Huzurumuzu daim etsin. Rahmet ve bağışlamasından bizi mahrum bırakmasın. Hesabını veremeyeceğimiz konularla bizi imtihan etmesin. Sevdiklerinden olmayı nasip etsin. Tek başına iktidar mücadelemizde bize güç ve azim versin. İnsanız elbet. Kusurlarımızı ve günahlarımızı da affetsin. Türk milletini edebiyata kadar korusun, kollasın. Her vatanseverden, milliyetçi ülkücüden ayrı ayrı razı olsun. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Haydi meydanlara şanlı milletim, bayrağı eline alıp da yürü. Haydi meydanlara şanlı milletim, bayrağı eline alıp da yürü. Korku sal kalbine hain zilletin, ne mutlu Türk'üm ben deyip de yürü. Korku sal kalbine hain zilletin, ne mutlu Türk'üm ben deyip de yürü. Asla düşmanına boyun eğmeyen, korku ölüm yılmak nedir bilmeyen, kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen bilip de yürü. Kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen bilip de yürü.
25 yılda dağda gezenlere Türkiye'yi bölmek istetiyorsanız 50 yıl dağda gezmeye hazır olup Türkiye'yi böldürmeyen milliyetçi harekete de isteğini vereceksin. Biraz evvel gelirken yolda bir afiş gördüm. Millet devlet el ele, milliyetçi hareket gel hele diyor. Değerli arkadaşlarım, Allah'ın izniyle bu temiz yüreklerin davetine Cenab-ı Allah karşılık verecek ve milliyetçi hareket iktidar yapacak. Merak etmeyin, onun da zamanı gelecektir.
İhanet sabırla deniyor bizi. Dön bir bak şerefle doludur mazi. İhanet sabırla deniyor bizi. Dön bir bak şerefle doludur mazi. Ölürsen şehitsin, kalırsan gazi. Cenk günündür sana, gülüp de yürü. Ölürsen şehitsin, kalırsan gazi. Cenk günündür sana, gülüp de yürü. Asla düşmanına boyun eğmeyen, korku ölüm yılmak nedir bilmeyen, kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen bilip de yürü. Kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen bilip de yürü. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Arkadaş, arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Söğüt ocağından Ertuğrul Gazi oldunuz. Kosova'da Murat, İstanbul'da Fatih oldunuz. Bizans burçlarında Üç Hilal, Erzurum'da Nene Hatun oldunuz. Maraş'ta Sütçü İmam, İzmir'de Hasan Tahsin oldunuz. Ankara'da Mustafa Kemal, Arif Nihat oldunuz, Albayrak'la dalgalandınız. Necip Fazıl oldunuz, Sakarya'yla şaha kalktınız. Erol Büyger oldunuz, davamıza taht kurdunuz. Başbuğ oldunuz, düştünüz gönlümüze. Şehit oldunuz, düştünüz önümüze. Biz bu sinsi kuşatmayı yarmalıyız. Yaracağız. Türk milletini düştüğü darboğazdan kurtarmalıyız. Kurtaracağız.
Asla düşmanına boyun eğmeyen, korku ölüm yılmak nedir bilmeyen, kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen, birlikte yürü. Kahraman bir ırkın ödün vermeyen, torunlarısın sen, birlikte yürü.
Ne mutlu Türk'üm diyene.